Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Agâh EFLAH. Yeni bir gün, yeni bir ülke demek isterdim ama aynı gün farklı bir ülke. Fakat bu aynı gün olayı beni yordu ve ben İtalya'yı gezemedim. Havaalanında kaldım. Aktarmayı bekledim. Ben de bu sırada İtalya ile alakalı video çekemeyeceğimi düşünüyordum da sonradan aklıma havaalanı videosu çekmek geldi. Havaalanı ile alakalı bilgi veririm hem de dedim. Şimdi size etrafı göstereyim. Tüm özel ve muhteşem markalar burada satışa sunulmuş. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Çok güzel görünüyor. Özellikle benim favorim şu. Ne kadar? 85 ile 180 euro arası. Fiyatlar biraz artmış. Şu Lancome'lar çok güzel. Şurada şaraplar var, viskiler ve içkiler var. Orayı geçtim. Kylie'miz burada. Kylie'siz olmaz. Benim yorgunluk. Gimbal'la hiç çekim yapamayacağım. Çıkarmaya üşendiğimden hep. Ki zaten telefonda kendi özelliği olduğu için kafam rahat o konuda. Şimdi bakalım. Şurada saatler var, çok hoş görünüyor. Saatleri çok severim. Fiyatları da görünüyor. Swiss made olduğu için bunlar biraz yüksek fiyatlı oluyorlar. M&M's'ler 6,5. Nutella'lar. Bunlar çok güzel. Very. Toblerone, Toblerone, Toblerone. Aa, Toblerone burada çok ucuz.
Şu an alsam mı? Kararsız kaldım. Sanırım şu Toblerone'dan alacağım çünkü ben bugün kaç farklı havalimanı değiştirdim bilmiyorum ama hepsinin fiyatları aklımda ve burası aşırı ucuz geldi. Burada fiyatı 11.20, orada neden 8.90? Şimdi sorarım birazdan. Beyazını mı alsam, sadesini mi? Beyazı çok güzel. Lindt'ler ne kadar, bu favori. <gasps> Burası benim cennetim. Şunu denemek istiyordum ama hiçbir zaman denemedim. Neden bilmiyorum. O kadar da pahalı falan da değil ama hep deneyeceğim deyip kaldı öyle. Oreo'lar, KitKat'lar. Çok hoş. Sıra var. Zaten benim kapı bilgim daha gelmediği için rahat rahat gezebiliyorum. Bu çikolata markalarını bilmiyorum. Şu güzel görünüyor ama. Ha, 15 euro. Güzel duruyordu zaten. Son kontrolleri yapalım, bir şey unuttum mu diye. İnsan şey yapıyor. Tedirgin oluyor. JBL kulaklıklar. 59 euro. Klasik JBL kulaklık. Kulaklık. <gasps> Yamuldum iyice ben ya. Bir daha asla, bilmiyorum, asla demeyeyim de. Sanırım bu kadar uzun süreli bir Avrupa turu yapmayı düşünmem uzun bir süre ya. Çünkü şey yorucu yani. Şu taraftan gezelim. Bakalım bizim Viyana uçuşumuza gelmiş mi hala kapı bilgisi? Hayır. 6 elde kapı bilgisi verilecek yazıyordu. Bekleyeceğiz o zaman. Burasında niye böyle sıra var? Kesin ya çok ucuz ya da çok ünlü bir yer. Yani ikisinin arasında çok fark var ama bilmiyorum. Herkes burada. Herkes burada kahvaltı yapıyor bildiğiniz. Şu tarafa gidelim bir. Bu mağazalar hala kapalı çünkü sabahın 5'i mi? Sabahın 5'i şu an. Sabahın 5'i ve havalimanı böyle.
Kahvaltı menüsü. Portakal suyu, kahve, kruvasan 6 euro. Görünüyor mu bilmiyorum ama görünüyormuş. Güzel duruyor aslında. Bir şeyler yesem mi diye düşündüm de canım da o kadar istemiyor ki. Karnım ağrıdı, neden bilmiyorum. Buraya girdik mi? Bilmiyorum. Yok, buraya girmedik. O girdiğimiz mağazada duty free olduğu için bayağı ucuzdu. Özellikle çikolatalar. Ben çikolata alışverişini sanırım İstanbul Havalimanı'nda yaparım ama kararsızım. Bugün Sabiha Gökçen'di, pardon. Buradan sonra da daha Türkiye'ye döneceğim. O yüzden yorucu. Şu kafeye de bakmak istiyorum aslında. Şuradan devam edelim. Bu tarafa hiç gitmedik. Ayağıma kramp girdi. Hem yürümekten hem stresten. Arkadaşlarımı özledim. Hem onları görmeye gidiyorum hem de yemek yemeye. Çok özledim. Bakalım. Salata, sandviç ve yumuşak içecek mi? Soft drink. Vita. 13,5 euro. Bence bir tık abartı. Oradaki daha iyiydi ama bunun salatası var işte. Onu da bilemiyorum şu an. Yine de o kadar edeceğini düşünmüyorum. Her yer kapalı, bu beni üzüyor. Tabletimi düşürecektim. Cebime koydum şeyde. Güvenlikten geçerken çantadan çıkarmak zor oluyor. Ben de artık üşendim. Cebime indirdim. Hiç uğraşmayayım dedim. Sanırım bu kadar ya havalimanı. Neden bu kadar? Bence daha iyi yerler olmalı. Ya da ben bilmiyorum. Her yer kapalı. Biraz erken gezdim sanırım.
Keşke bir McDonald's falan olsa da direkt chicken alıp kurtulsam. Çünkü buradakilerin helal mi değil mi bilmiyorum. O yüzden sorun yaşayabiliyorum. Yok. Burası bekleme salonu. Sanırım bir şey kalmadı. Üst katta bir şey var mı diye düşünüyorum. Bakalım. Üst katta hayır. Üst katta da bir şeyler yok. Tax refund. Refund. Okuyamadım sabah sabah. Soldaymış. Burada niye bu kadar sıra var ya da bir şey var? Lavabo için. Hiç bilmiyorum ama. Bakalım. Evet. Başladığımız yere geri döndük. Sanırım bu kadardı. Ben şimdi kahvaltılık bir şeyler bulmaya gideceğim ve ondan sonra günü özetleyeceğim. Havalimanı her şey bozuldu. Bu da bana denk geldi. Büyük ihtimal Flixbus'ı kaçıracağım. Bugün de böyle bir vlog. Hiç mutlu değilim şu an ya. Hani bilmiyorum, çok yorgunum ve kötü hissediyorum. Umarım her şey yetişir. Ciao.